50 yıldır Elazığ'da fotoğrafçılık yapan Sabahattin Bulut, eskiye göre işlerinin iyi olmadığını söyleyerek fotoğrafçılık mesleği hakkında bilgiler verdi.
Tabii eskiye dönük işlerimiz iyiydi. Eski, eski dönemleri söyleyeyim. Yani siyah beyaz döneminden daha eski yıllara baktığımız zaman fotoğrafçı sektörü fena bir sektör değildi. Çok büyük bir ticaretle uğraşan bir sektör değil. İşte sanatla ilgilenen bir sektörüz biz. Ama bugüne kıyas yaptığımız zaman tabii ki o dönem daha iyi para kazanıyorduk. Daha az makinelerle, daha az sermayeyle bu iş fotoğrafçılık mesleğini devam ettiriyorduk. Ama bugün öyle değil tabii. Bugün makineler, cihazlar pahalı. Çok yüksek paralarla 65 bin euro, 100-150 bin euro civarında makinelerimiz var. Herkes de bunu alamıyor.
Saatçi Mehmet Nuri Sekin de saatçilik mesleği hakkında bilgiler vererek saatçilik sektörünün sorunları hakkında bilgiler verdi.
Saatçilik çok ehemmiyet isteyen bir iştir. Zorluk isteyen bir iştir. Zarafet isteyen bir iştir. Sanattır, zanaattır öyle diyelim. İnce bir iş, çok çok ince bir iş. Dolayısıyla ben 25-28 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Hala da usta olamadık. İşin bir de oyunu var. Ama eline şöyle bir, biz buna çift diyoruz. Şu çifti eline alıp da ben ustayım diyen arkadaşlarımız var ne yazık ki. Bu işi yapanlar var. Burada sıkıntılarımız var, sorunlarımız var bu konuda. Tablacıların bu işi satması bizi bayağı bir sıkıntıya sokuyor. Liyakat sahibi olmayan kişilerin bu işi yapması hakikaten bizi çok sıkıntıya sokuyor. Bununla birlikte büyük AVM'lerin bu işi satması, bu işi yapması o ayrı bir derttir, ayrı bir sıkıntıdır bizim için. Akabinde ise sıkıntılarımız dediğim şekilde ucuzluk mağazaların bunları satması, boncukçuların bu işi yapması. Yani kim ne yaparsa yapsın, her şeyden önce ben şundan tarafım. Ekmeği ekmekçiye verelim, bir tane de fazla verelim.
İsa Mete de elektronikçilerin sıkıntılarını anlatarak elektronikçilerin en büyük sıkıntılarından birinin kalifiyeli işçi bulmakta zorlanmak olduğunu söyledi.
Düştü, tamamen düştü. Yani tamir olayı bitti. Bu piyasanın durumundan dolayı da genelde hiç iş yok. Plazma çıktı. Plazmada da tamir olayı yok pek. Servise yönlendi. Kart meselesi var. O kart da zaten aşırı pahalı. Yani bir kart alıyorsun. Misal 150-200 lira. Sen onun karşılığında müşteriden istediğin zaman müşteri diyor ki ne yaptın diye. <laughs> Kartta serviste var. Piyasada olmayan bir şey olduğu için mecbur o fiyat kesin oluyor. Onun için yani bizdeki tamircilik olayı böldü. Servise dönüştü o tamir olayı. Gerçi onlar da bir şey kazanamıyor artık yani. Onlara da bir fazla bir kar yok. İşte fabrikadan alıp takıyorlar garantili diye. O şekilde devam ediyor.
Elazığ Elektronikçiler, Saatçiler ve Fotoğrafçılar Odası Başkanı Seyfettin Kara, odaları hakkında bilgiler vererek korsan satıcılardan dert yandı.
1993 yılından beri oda başkanlığı yapıyorum. Fotoğrafçılar, saatçılar, elektronikçiler odası olarak.
Görev yapmaktayım. 175 tane üyemiz var. Bizim üye sayımız biraz az. 3 grubu temsil ediyoruz. Hatta bizde telefoncular da var. Korsan bir yalnızca fotoğrafçılarda değil, elektronikçilerde de var, fotoğrafçılarda da var, saatçilerde de var. Yani hemen hemen tüm meslek gruplarında da bu tür şeyler var. Kaldı ki tabii ki fotoğrafçılarda fotoğraf bizim aslında bizim dalımız sanatla ilgili. Yani elektronik olsun, fotoğraf olsun, saat olsun sanatla ilgili. Yani sanat içerikli bir şey. Biz bir şey satmıyoruz yani arızalıları yahut da insanların resimlerini çekiyoruz. Onlara iyi güzel hizmetleri vermeye çalışıyoruz. Tabii ki korsan var, gelinlik satanlar fotoğraf çekiyor. Çiçek satanlar fotoğraf çekiyor. Yani böyle bir şey yok yani bu bir sanat yani. Herkes kendi işini yapsın. Bu taraftan elektronikçiye bakıyorsun, işte dışarıdan adam bir tane bir araba bulmuş. Arabasının arkasına takım çantasını koymuş. Uydu kuruyor. Kaldı ki yani bu saatçilerde de var, hepsinde de var. Adam köyde imamlık yapıyor, uydu kuruyor yani. Buna benzer çok şeyler var yani anlatmakla. Tabii ki bunların çözümünü Sayın Belediye Başkanımız Sayın Mücahit Yanılmaz geldikten sonra bazı şeyler değişmeye başladı. İnşallah bu seyyar satıcıları, biz de şu anda tespit ediyoruz onları. Onları gerekli mercilere şikayetlerimizi de yapacağız. Esnafımızın haklarını sonuna kadar biz korumaya mecburuz yani. Biz de esnafız. Çekirdekten yetişme biz insanlarız. Bizler öyle kolay kolay gelip de hemen ben sanatkar oldum, ben esnaf oldum diye bizde öyle bir şey yok. Biz çocukluktan beri eziyet çekerek, çile çekerek sanat öğreniyoruz. O sanatımızı da biz icra ediyoruz.